Merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok kolay ve güzel bir örgü modeli yapacağız beraber. Modelimiz iki ve katlarından oluşuyor. İlmek sayılarımızı ona göre ayarlayalım. dört sırada bir tekrarlıyoruz modeli. Ben dört numaralı şişle anlatacağım arkadaşlar. İlmeklerimi attım. Şimdi modelimin arka sırasında ve ilk modelimizin ilk sırası arkada kuruyoruz. Bu ilk ilmeğim olduğu için örüyorum. Şimdi arka sıradan bir ters bir düz öreceğiz. Modelimizin ilk sırası lastik. Bir ters bir düz olarak ilk sıramızı örüyoruz. Kenar. Şimdi modelimizin ikinci sırası ve öndeyiz arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendi tarafıma alıyorum. İp benim tarafımda. Ters ilmeğim bu. Bunu örmeden aldım. Şimdi burada düz ilmeğimi örüyorum. Bakın ip benim tarafımda. Burada bir arttırma oluyor arkadaşlar. Tekrar ipi kendi tarafıma alıyorum. Bu ters haroşa ilmeğimi örmeden alıyorum. Yanındaki düz ilmeği düz örüyorum. Burada bir arttırmamı yapmış oluyorum. Ters ilmek, düz ilmek. Modelimin ikinci sırası bu şekilde. Son ilmeğim ve kenar ilmeği. İkinci sıramızı da bitirdik. Arkada ve modelin üçüncü sırasındayız. Şimdi burada bir tane düz örüyorum. İlk ilmekten sonra düz ilmeğim.
İkisini alıyorum. Bakın bu şekilde örmeden alıyorum. İp bakın bu tarafta ve burada tekrar bir arttırma yapmış oluyorum. Bakın İp kendi tarafımda, bu ön tarafta arttırdığım ip iki ilmeği tekrar örmeden alıyorum. Yine şurada bir düz örgü örüyorum. Tekrar bir, iki, üç arttırmalarımı yaptım. Örmeden aldığım ilmeği, bu orta ilmeği arkada örüyorum. Öbür iki tane arttırdığım ilmekleri örmeden alıyorum. Bakın kendi tarafımda ve tekrar bir arttırmamı yaptım. Şimdi modelimin dördüncü sırası ve son sırasında ilk ilmeğimi örmeden aldım. İpi şu anda kendi tarafıma alıyorum. Bu arttırdığım ilmekleri ters örgü örüyorum. Oraya aradakini düz. Biz bir düz, bir ters. Şu bakın üç tane ilmeğimi ters ördüm. Arada bir tane düz. Modelimizi bitirdik arkadaşlar. Şimdi arka taraftan tekrar modelimizi kuruyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine ilk sırada yaptığım gibi bir düz, bir ters. Şimdi ikinci modelimi ikinci kez kuruyorum. Bir düz. Zaten belli oluyor yerlerimiz. Bakın. Bir ters. Gördüğümüz gibi örüyoruz. Tekrar şimdi ikinci kez modeli beraber kuralım arkadaşlar.
İlk ilmeğimi örmeden aldım. İp kendi tarafımda. Ters örgümü örmeden alıyorum. Düzü ip kendi benim tarafımda. Düz ilmeğimi ördüm, bir tane arttırmamı yaptım. Bakın. Bir, iki. Tersleri örmüyorum, düzleri örüyorum ama ip benim tarafımda. Orada bir arttırma işlemi yapıyoruz. İkinci modelimin üçüncü sırasında arkadayız şu anda. İlk ilmekten sonra burada bir tane düz ilmeğim var. Düz örüyorum, kendi tarafını alıyorum, kendi tarafıma alıyorum. Şurada iki tane ilmek var. Arttırma yaptım, ördüğüm ilmeği şimdi örmüyorum, düzü örüyorum ama ip benim tarafımda. Burada bir arttırma daha yapıyorum. Örmeden aldım, ip benim tarafımda. Burada bakın bir arttırma daha yaptım. Modelimiz çok kolay ve çok güzel duran bir model. Sonu da düz örüyorum. Şimdi ön tarafta, ön tarafta ve son sıradayım. İp kendi tarafımda. Şu arttırdığım ilmeklerin hepsini, dördünü de bir ters örgü olarak aldım. Burada ortada bir düzüm var. Hepsini ters olarak topladım. Modelimiz dördüncü sırası, son sırası. Ondan sonra tekrarlıyoruz arkadaşlar. Arkadan yine bir ters bir düz öreceğiz. Şöyle bir parça da ördüm arkadaşlar. Bakın. Arka yüzü. Her örgüye yakışacak çok güzel bir örgü modeli.
Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Yorumlarınız da benim için önemlidir. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.